Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere O K X borsasında Savings özelliği nasıl kullanılır ve buradan nasıl kazanç elde edebilirsiniz, sizlere bunları anlatacağım. Ee, Savings kısmında arkadaşlar elinizdeki kripto para birimlerini flexible bir şekilde, yani esnek bir şekilde, e, stake ederek kazanç sağlayabiliyorsunuz. Herhangi bir kilit süresi olmadan esnek bir şekilde tokenlarınızdan veya coinlerinizden, e, burada kazanç sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine stable coinlerinizi de buraya flexible bir şekilde, yani esnek bir şekilde, e, buraya, e, stake ederek, e, halihazırda elinizde tutmuş olduğunuz U S D T'lerden veya U S D C'lerden, e, buradan yıllık oranlarda, e, kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Şimdi sizlere buradan nasıl kazanç sağlayabilirsiniz bunları anlatacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce O K X borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir kayıt ekranı gelecek. Burada, e, telefon numaranızla veya e-mail adresinizle üyelik oluşturabilirsiniz. Bu kısma mail adresinizi yazacaksınız. Buraya bir şifre belirleyeceksiniz. Daha sonrasında üye ol butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda yeni üye olan kullanıcılar bakın şu anda iki adımda on bin dolara kadar kazanın diyor. on bin dolara kadar sürpriz kutusu ödülünüzü talep etmek için kaydolun ve uygulamaya giriş yapın. Burada bakın O K X'e hoş geldiniz. Sürpriz kutu talep etme adımları. Öncelikle birinci adım kayıt olun ve O K X uygulamasını indirin. Öncelikle burada vermiş olduğum linkten üyeliğinizi oluşturduktan sonra O K X'in mobil uygulamasını Google Play veya App Store üzerinden, e, mobil uygulama, e, telefonunuza indireceksiniz. Ve, e, burada bakın, e, uygulamaya giriş yaptıktan sonra on bin dolara kadar sürpriz kutu ödülünüzü talep edin diyor. Yine bu etkinlikten de yararlanmayı unutmayın. Yeni kullanıcılar bunu, e, kaçırmasın. Şimdi videomuza devam edelim. E, O K X hesabımıza geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan, e, savings ve staking yapabilmek için, buradan kazanç sağlayabilmemiz için bakın, e, yukarıda Grow kısmına geliyoruz. Burada Earn kısmı var. Direkt bu Earn kısmından da ulaşabiliriz. Ya da bakın burada Savings kısmı, Stablecoin kısımları var. E, buradan flexible bir şekilde yatırımlar yapabiliyoruz. E, Savings kısmına da açalım yine yeni sekmede. Burada bakın Earn kısmına geldiğimiz zaman DeFi, Savings, Staking gibi farklı kısımlar var. E, buradan Savings kısmına gelelim. Yeni sekmede ben açtım zaten. Savings kısmına geldiğimiz zaman bakın low risk diyor arkadaşlar. Düşük risk ve flexible term. Yani, e, burada esnek bir şekilde birikimlerinizde kazanç sağlayabiliyorsunuz. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar hem, e, stable coin'ler var arada. E, direkt burada stable coin kısmı da var bu arada. Hani stable coin kısmına geçtiğiniz zaman buradan da yapabilirsiniz. Saving kısmına baktığımızda da hem stable coin'ler var hem de farklı kripto para birimleri de var. E, mesela U S D T'ye baktığımız zaman yıllık getiri oranı yüzde on.
Ve flexible, yani herhangi bir kilit süresi yok. E, buradan mesela elinizde örnek veriyorum on bin dolarınız vardır. Buraya bunu stakelemek istiyorsunuz. Subscribe diyeceksiniz ve buradan e, yazacaksınız to-, e, token miktarınızı ve daha sonrasında subscribe diyerek üyeliğinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan, e, yıllık getirilerinizi kazanmaya başlayabilirsiniz. Yine U S D C var bakın. Yine bu da stable coin'dir. E, Bitcoin var. Bitcoin için yüzde beş veriyor. Ethereum için yüzde beş. Mask Network var mesela. yüzde iki yüz yetmiş altılık bir kazanç oranı mevcut. View More dediğimiz zaman birçok farklı kripto para birimi görebiliyoruz. yüzde iki yüz yetmiş altı, yüzde otuz altı, yüzde yirmi değişiyor arkadaşlar hepsinin kazanç oranı. E, hem elinizde, e, uzun vadeli tuttuğunuz tokenlar vardır. Bunları boş boş, e, spot hesabınıza tutacağınıza buradan flexible bir şekilde, e, kazanç sağlayabilirsiniz. E, veya yine bakın, e, buradan stablecoin kısmına geçelim. Stablecoin kısmına baktığımızda da, e, T U S D var arkadaşlar. True U S D, U S D T var, Tether, U S D C var, U S D Coin ve D A I var arkadaşlar. Burada bakın yüzde on, yüzde on, D A I içinde yüzde bir nokta seksen ve flexible şekilde, e, buradan da yine kazanç sağlayabilirsiniz. E, yani bunu, e, bankada faize yatırmak gibi düşünebilirsiniz. Elinizdeki atıyorum on bin dolarınız var. Bunu, e, borsada, e, yüzde onluk bir getiri oranına flexible bir şekilde, yani herhangi bir kilit süresi olmadan, e, buradan kazanç sağlayabileceğiniz bir kısım. Buraya bakın select dediğimiz zaman, e, bize, e, savings ve compound kısımları var. E, burada savings yaptığımız zaman mesela düşük risk, yüzde on bonus ve flexible bir şekilde subscribe diyerek buradan, e, kazançlar sağlayabilirsiniz. Onun haricinde bir de arkadaşlar burada bakın, e, savings ve stable coin'in haricinde, yani flexible haricinde staking kısmı var arada bir de. Staking kısmına baktığımızda da burada da farklı, e, kilit türleri var. Yani otuz günlük, doksan günlük ve işte yüz yirmi günlük gibi, e, burada kilit süreleri var ve buradan, e, yine farklı kripto para birimlerini belirli gün aralıklarında stakeleyerek buradan da yine kazanç sağlayabiliyorsunuz. Mesela A P Coin var arkadaşlar. Popüler coinler arasında yüzde on, e, veriyor mesela. Litecoin yüzde beş, Ethereum Classic yüzde beş, işte Sandbox yüzde sekiz nokta elli. E, View More dediğiniz zaman diğer bütün kripto para birimlerini de görebilirsiniz. Aralarında meme tokenlar, major kripto para birimleri, Litecoin, E T C, e, burada yine meme tokenlar, Dogecoin vesaire. E, birçok farklı, e, proje var arkadaşlar. Bakın burada kilit süreleri on beş gün, doksan gün, altmış gün, otuz gün ve flexible şeklinde. E, burada mesela atıyorum, e, Mina Protokol var. E, veya burada, e, Polkadot var. Hani hala hazırda burada bazı kripto para birimlerine uzun vade yatırım yaptıysanız, e, işte altı aylık, bir senelik, iki senelik yatırımlar düşünüyorsanız, e, Hesabınızı, yani spot hesabınızda boş yere tutacağınızı burada, e, savings veya staking kısımlarında belirli, e, kilit aralıklarında elinizdeki tokenları stakeleyerek buradan da ekstra, e, kazançlar sağlayabilirsiniz. Bakın yüz yirmi günlük, otuz günlük, doksan günlük, altmış günlük, on beş günlük gibi ve yine flexible şekilde, e, kazanç oranları var. Ne kadar yüksek kilit süreleri yaparsanız daha fazla, e, kazanç oranları oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bu staking kısmından da yine yararlanabilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar burada fixed income kısmından bahsedeceğim. Bakın, e, buraya geldiğimiz zaman burada da, e, yine, e, düşük risk ve stable kazançlar. E, Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman bakın sabit gelir, düşük riskli sabit gelirler elde etmek istiyorsanız, yani hem riski düşük olsun hem de sabit bir gelir elde etmek istiyorum derseniz, e, bu kısmı da tercih edebilirsiniz. Burada da yine, e, düşük riskli sabit gelirler arasına baktığımızda U S D T var arkadaşlar. E, yüz seksen günlük, e, işte kilit yaparsanız yüzde üçlük bir, e, getiri oranı var. Yani risk düşük ve sabit gelir elde ediyorsunuz. Yine burada bakın yüzde ikilik getiri oranı, otuz günlük işte, e, staking özellikleri var. Burada yine Bitcoin, Ethereum, O K B token gibi farklı kripto para birimleri de mevcut. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere O K X borsasında Savings, Staking ve Fixed Income özelliklerinden bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.